Evet, merhaba, hoş geldiniz. Ben olsam hangi Xiaomi telefonu alırdım videosuyla karşınızdayım. Bu bir iPhone videosu olmadığı için Android kullanıcıları diğer markalara bakmaya daha meyilli olduğu için. Evet, biz burada Xiaomi cihazları konuşacağız ama bunların Android rakiplerine de şöyle bir değineceğiz. Bunu baştan söyleyeyim. Bunu Samsung videosunda da yapacağım. Samsung, evet böyle bir cihaz var. Hani illa Samsung istiyorsanız bu fiyatta bunu alırsınız ama rakibi var. O fiyatta şu cihaz var. Buna rakip şurası daha iyi, burası daha kötü veya toptan daha iyi. Bunun gibi şeyleri söyleyeceğiz. Bu videoda da söyleyeceğiz. Onu söylemiş olayım. Bunları söyledikten sonra videoya başlayalım. Eskiden bütçe odaklı segmentte Xiaomi iyi cihazlar çıkartıyordu. Bugün şöyle genişçe baktığımızda eskisi gibi değil. Mesela örnek vermek gerekirse eskiden bir Redmi Note on Pro vardı. Uzun bir süre çok iyi bir fiyata sattı. Uzun bir süre çok rekabetçi, çok fiyat performans bir ürün oldu. Bugün Redmi Note on Pro'nun bir muadili örneği o segmentte örneği Xiaomi'de yok. Mesela Poco X beş Pro vardı, iyi fiyata satılıyordu. Mesela Mi on iki Lite vardı, iyi fiyata satılıyordu. Bu segmentin örnekleri Xiaomi'de yok. Ancak bu sefer bunun aksine üst segmentte veya belli işlerde, Xiaomi her zaman belli işlerde böyle iddialı cihazlar sunuyordu ama bu sefer gerçekten belli işlerde çok iddialı cihazları biz Xiaomi tarafında görebiliyoruz. Bunların hepsinin detayına da bu videoda gireceğiz. Bunları söyledikten sonra hemen videoya başlayabiliriz. Ancak videonun başında bazı notlarım var. Telegram'dan beni takip edebilirsiniz. Video duyurularını yapıyorum, ürün paylaşımları yapıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir, doğrudan soru sorabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bunun yanı sıra forumumuz var. Yine forumumuz üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Bunun yanı sıra bu ürünlerin satış bağlantıları açıklamada olacak. Bu bağlantılardan uygulamaya gidip uygulamadan herhangi bir alışveriş yaparsanız komisyon kazanırım. Bunu da söylemiş olayım. Bunları söyledikten sonra videoyu ben fiyat aralıklarına böldüm. İlk fiyat aralığı on bin T L altı. Burada da maalesef on bin T L'nin altında zaten telefon yok da bence on bin T L'nin altında Xiaomi'nin ekstra telefonu yok. on bin T L sınırını konuşursak on bin yedi yüz T L, on bin altı yüz T L Redmi Note on dört var. Redmi Note on dördü de zaten ben bulunduğu fiyat bandında öneriyorum. dört tane Android altı yıl güvenlik güncelleşmesi alacak. O fiyat bandının normali olan Helio G doksan dokuzu kullanıyor. Bunun yanı sıra beş bin beş yüz miliamper pili var. Bunu da bir artı olarak ele alabiliriz. otuz üç watt hızlı şarjı var. Adaptör kutudan çıkıyor. Bu cihazın Redmi Note on dördün dört G modelinden, Helio G doksan dokuz işlemcili olan modelinden on bin altı yüz on bin yedi yüz T L satılan modelinden bahsediyorum. Bunun bir beş G versiyonu da var. Onu konuşmayacağız çünkü fiyatı iyi değil. Ancak on bin küsür T L satılan dört G versiyonu sadece bir Xiaomi cihaz olarak değil, marka gözetmeksizin bir cihaz bakıyorsanız alınabilecek bir ürün. Bunu söylemek gerekiyor. Mesela bu cihazın başka bir özelliği daha var. O fiyat bandında hep siz bir bölü iki nokta yetmiş altı inçlik Samsung'un J N bir kamera sensörüne sahip ürünleri görüyorsunuz. Kamera sensörü boyutu büyük olan bir ürün yok gibi bir şey. Ancak yok gibi bir şey demeyelim, bazı markalarda var da mesela onların da son vakitlerde fiyatı arttı, alınabilirliği kayboldu. Bu cihazda bir bölü bir nokta altmış yedi inçlik Samsung'un H M altısı var. Büyük bir sensör, fiyatı için iyi bir sensör, belli bir fotoğraf, belli bir video kalitesi alacaksınızdır bu cihazdan. Bunları söyledikten sonra on bin ile yirmi bin T L aralığını konuşmaya devam edersek. Şimdi bu fiyat bandında Redmi Note on dört Pro var. on dört bin T L eski de olsa Poco F dört var. on yedi bin beş yüz T L civarında da Redmi Note on dört S var.
Arada başka başka cihazlar da var ama hani bunları çok konuşmaya gerek yok. Ben bu cihazların alınabilir olduğunu düşünmüyorum. Poco F dört çok eski. on dört bin T L civarına satılıyor falan filan. Aslında maalesef hani öyle bir piyasa var ki cihazın donanım olarak hala bir gideri olsa da çok eski artık. Hani çok da uğraşmaya gerek yok. Redmi'lerde de ya Helio G doksan dokuz ya Helio G yüz var. İmkanı yok. Yani bu fiyatlara Helio G doksan dokuz G yüzü almanın hiçbir anlamı yok. Mesela Redmi Note on dört S diyoruz. Tam güncel fiyatına ben bakayım. Bu cihaz on iki beş yüz on iki olarak on yedi bin beş yüz T L'ye, on yedi bin üç yüz T L'ye vesaire satılıyor. Yani on yedi bin T L satılıyor. E siz on sekiz bin yedi yüz kırk dokuz T L'ye, hadi gönlünüz olsun on dokuz bin T L'ye Honor dört yüz alıyorsunuz. E, iki cihazı herhalde kıyaslamanın çok da anlamı yok. Bir tarafta Helio G doksan dokuz var, diğer tarafta yedi Gen üç var. Sadece işlemci bile Honor'u tercih etme sebebi. Ha şunu söylemek gerekiyor. Mesela Redmi Note on dört S diğer özellikleri bakımından boş bir cihaz mı? Yok. Belli bir seviyesi var ama on yedi bin T L'ye Helio G doksan dokuz almanın hiçbir anlamı yok. Bu sebepten ötürü on bin küsür T L'ye Redmi Note on dördün dört G versiyonu dedik. Ben bunların bağlantısını bırakacağım. on binden yirmi bin T L'ye bu Redmi Note on dört dört G dışında alınabilir bir cihaz kesinlikle yok. Xiaomi tarafında bence alınabilir, benim alacağım bir cihaz yok. yirmi bin T L sınırında bazı cihazlar var. Onu da şimdi zaten konuşacağız. Şimdi yirmi bin T L ile otuz bin T L arasına bakarsak yirmi bin T L sınırında Poco X altı Pro ile Poco F altı bulunmakta. yirmi beş bin T L civarında Poco X yedi Pro, yirmi dört bin T L'ye Redmi Note on dört Pro'nun beş G'si, yirmi yedi bin T L'ye Redmi Note on dört Pro Plus, yirmi sekiz bin otuz bin T L civarında Xiaomi on dört T, yine otuz bin T L civarında Xiaomi on üç T Pro, yine otuz bin T L civarında Poco F yedinin beş yüz on iki gigabaytı. Bunun yanı sıra aslında şöyle bir durum var. Bazen ben Mi nokta com'da Poco F yedi Pro'nun iki yüz elli altı gigabaytını otuz üç bin T L'ye görüyorum. O da bazen diyorum. Mesela şu an kontrol ettiğimde hemen bakayım. En son kontrol ettiğimde de otuz altı bin liraydı. Şu an kontrol ettiğimde de on iki iki yüz elli altısı otuz altı bin T L satılıyor. Hatta ürün stokta yok. Ama bir ara mesela bunu otuz üç bin T L satmışlardı. Xiaomi isteyen biri o vakit onu gördüyse, aldıysa fena olmayan bir satın alım yapmış olurdu. Ama mesela şu an otuz altı bin T L, o yüzden onu konuşmaya gerek yok. otuz bin kırk bin aralığında konuşuruz. Şimdi eğer bütçeniz sizin yirmi bin T L civarında, X altı Pro ile F altı var. Bu ikisi arasından F altıyı ben alırdım. Çünkü F altı daha yeni bir cihaz. Çok da fazla hani bu ikisini kıyaslamaya gerek yok. X altı Pro'da ufaktan ufaktan piyasadan çekiliyor. Siz X altı Pro'yu da yirmi bin liraya alıyorsunuz beş yüz on ikisine. yirmi bir bin T L'ye F altının beş yüz on iki gigabaytını alıyorsunuz. Biraz daha yeni bir cihaz. İşlemci biraz daha güçlü. Burada F altıyı tercih etmek daha mantıklı. F altıyı yirmi bin T L'ye tercih etmek mantıklı mı derseniz bunun iki tane rakibi var. A elli altı ile Honor dört yüz. Bu saydığım iki cihazla Poco F altı taban tabana zıt cihazlar. Çünkü A elli altı ile Honor dört yüz biraz daha kameraya oynayan cihazlar. Mesela A elli altı bunun yanı sıra biraz malzeme kalitesini oynuyor. Çok fazla güncelleme veriyor. İkisinden de çok daha fazla güncelleme veriyor A elli altı. Ancak F altının burada çok baskın bir özelliği var. İşlemci Snapdragon sekiz S Gen üç işlemcisi var. sekiz Gen iki ayarında. Honor dört yüzdeki işlemciyle de A elli altıdaki işlemciyle de kıyas kabul etmez. Sizin çok fazla kamera beklentiniz yoksa, nispeten güncelleme beklentiniz de azsa, hala F altı güncelleme alacak, bir iki sene civarı daha güncelleme alacak. Ona tam bakmak lazım. Ancak en son Poco F yediye dört tane Android altı yıl güvenlik güncelleşmesi sözü vermişlerdi.
F altının üç yıl Android, dört yıl güvenlik güncelleştirmesi sözü var. Bu ürün Android on dörtte çıkan bir ürün. üç tane koyduğunuz vakit Android on yedide kalacak. Bunu çok fazla önemsemiyorsanız ve sizin diğer taraftan kamera tarafında da çok ciddi bir beklentiniz yoksa diğer özellikleri iyi olan, işlemcisi de çok baskın olan bir ürün. Bu sebepten ötürü Poco F altı alınabilir bir ürün. Ben de bu cihazı almayı düşünürdüm. Ha ben biraz daha kamera taraftarıyım. Başka alternatiflere bakardım. Bütçemi arttırmaya çalışırdım vesaire vesaire ama siz eğer birinci önceliğiniz işlemci ise F altı alınır. Bunu ben hiç şüphe etmeden söyleyebilirim. F altı yirmi bin T L, yirmi bir bin T L bandının çok baskın ürünlerinden birisi. Sadece Xiaomi olarak bakmayın olaya. Konuşulması gereken iki tane cihaz. Redmi Note on dört Pro beş G, Redmi Note on dört Pro Plus. Biri yirmi dört bin T L satılıyor, öbürü yirmi yedi bin T L satılıyor. Bunların ithalatçı garantili fiyatlarını görüyor olabilirsiniz. Ben ithalatçı garantili fiyatlarını dikkate almıyorum. Bunların Türkiye garantili fiyatlarını konuşuyorum. Bu ikisine rakip iki tane cihaz var. Xiaomi on dört T ile on üç T Pro. Daha önce de söyledim, ben on dört T yerine on üç T Pro'yu tercih ederim. İşlemci daha güçlü, kamera daha iyi vesaire. Özellikle kamera sensörü daha iyi diye. Ama bundan bağımsız on dört T'nin de on üç T Pro'nun da ben Redmi'lerden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Daha tercih edilebilir olduğunu düşünüyorum. Fiyat farkı olmasına rağmen bunlardan bağımsız bu iki Redmi'de bulundukları fiyat bandında rekabetçi ürünler değil. Çünkü mesela burada Redmi Note on dört Pro beş G diyoruz. MediaTek Dimensity yedi bin üç yüz var. MediaTek Dimensity yedi bin üç yüz öyle çok güçlü bir işlemci değil. Redmi Note on dört Pro Plus beş G diyoruz. yedi S Gen üç işlemcisi var. yirmi yedi bin T L'ye satılan bir ürün. Siz Xiaomi on dört T'ye bakıyorsunuz. Orada hem bir T serisini alıyorsunuz hem de MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz gibi gayet güçlü bir işlemci alıyorsunuz. T serisini alıyorsunuz. Redmi yerine T serisini alıyorsunuz. Sırf bu segment ayrımı için bile çoğu kişi on dört T'yi tercih edecektir. Bu sebepten ötürü Redmi Note on dört Pro beş G ile Redmi Note on dört Pro Plus'ın bulundukları fiyat bandına alınabilirlikleri yok. Fiyatlarının çok fazla düşmesi gerekiyor. Bu cihazların fiyatlarının Honor dört yüz, A elli altı vesaire oralara düşmesi gerekiyor ki bir anlam ifade etsinler. Yani düşünün, bugün Honor dört yüz on sekiz bin yedi yüz kırk dokuz T L'ye satılırken siz Redmi Note on dört Pro Plus'ı yirmi yedi bin T L'ye alır mısınız? Arada dokuz bin T L fiyat farkı var. Siz bunların kamerasına bakıyorsunuz. Honor'da da H P üç var, bir bölü bir nokta dört inçlik. Burada da H P üç var. Honor'da yedi Gen üç var. Diğer tarafta yedi S Gen üç var. Hani dokuz bin T L fiyat farkının hiçbir anlamı yok. Orada kesinlikle on dört T'yi alırsınız. Şimdi burada on dört T ile on üç T Pro'yu konuşmadan önce arada kalan bir cihaz Poco X yedi Pro MediaTek Dimensity sekiz bin dört yüz işlemcisiyle geliyor. Bana sorarsanız ben güç odaklı bir cihaz arıyorsam yirmi bin T L'ye ara sıra düşüyor. yirmi bir bin T L'ye de olur. F altıyı alıp geçerdim. Hiç böyle yirmi beş bin yirmi altı bin T L'ye X yedi Pro'yu zorlamazdım. Bunun da ithalatçı garantili fiyatları var. Ben ithalatçı garantili fiyatlarını dikkate almıyorum. Türkiye garantili fiyatlarını dikkate alıyorum. X yedi Pro'yu ben yirmi beş bin yirmi altı bin T L'ye almazdım. Ya F altıyı alırdım ya da biz madem hani çıktık bir dört bin T L daha verdik. yirmi beş bin T L'ye geldik. E beş bin T L daha verelim. Poco F yedi alalım. Niye? Orada sekiz S Gen dört var. Daha yeni bir cihaz var. altı bin beş yüz miliamper pil var. Metal kasa var. I P yetmiş sekiz var. Var oğlu var. Hani kamera dışında çok şey var. Bu sebepten ötürü ben X yedi Pro'nun arada kaldığını düşünüyorum. Ya F altı alınır ya F yedi alınır. Bence arada kalmayın. Şimdi otuz bin T L bandında üç tane cihazı konuşmamız gerekiyor. Bir de bu üç cihazın rakipleri var. F yedi, on dört T, on üç T Pro. Bunların rakibi olarak S yirmi dört F E var yirmi sekiz bin T L civarına. otuz dört bin beş yüz T L civarına Honor dört yüz Pro var.
otuz beş bin T L civarında on dört T Pro var. Önce şu soruya cevap vermek lazım. Sizin otuz bin T L bütçeniz var. Bu üç Xiaomi cihazdan hangisi alınır? Bir defa Poco F yedi bunların hepsinden daha güçlü. Ancak kamerası da en zayıf olanı. Sizin beklentiniz kamera değilse otuz bin T L'ye en güçlü işlemciyi sekiz S Gen dört alıyorsunuz. Burada Poco F yedi alınır. on üç T Pro bunların en eskisi. Ben on üç T Pro'nun on dört T'den daha iyi bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Kamera sensörü de daha büyük on dört T'den. on dört T'nin sıkıntısı güncelleme sözü, dört tane Android beş yıl güvenlik güncelleşme sözü var ama bunun iki tanesini yedi. Hatta iki tanesini yedi diyorum. Bu cihaz Android on üçte çıkan bir cihaz. on dört, on beş, on altı. üç tanesini bile yedi diyebiliriz. Bu sebepten ötürü karşımızda eski bir cihaz var. Herkese önerilecek bir ürün değil. Bu güncelleme meselesini bilmeniz gerekiyor. Bir diğer taraftan ben on dört T'yi çok fazla beğenmiyorum. Mesela on dört T'nin doğrudan rakibi bence S yirmi dört F E ve bence S yirmi dört F E daha iyi bir cihaz. Bu benim kendi kişisel fikrim. Ben, ben ikisi arasında kalsam S yirmi dört F alırdım. Keza mesela on üç T Pro diyoruz, on dört T diyoruz. Bunlar otuz bin T L, otuz bir bin T L'ye kadar çıkabilen ürünler. otuz beş bin T L on dört T Pro'yu alabiliyorsunuz. otuz beş bin beş yüz T L bu bir kenarda zaten. otuz dört bin beş yüz T L'ye Honor dört yüz Pro'yu alabiliyorsunuz. Honor dört yüz Pro bu iki cihazdan bence daha iyi. otuz bin T L çıktıktan sonra dört bin, dört bin beş yüz T L daha verebilirsinizdir diye düşünüyorum. Tabii ki çıkmanın bir sınırı yok ama çıkabilenler için söylüyorum. Ben burada Honor dört yüz Pro'nun bu ikiliden daha iyi olduğunu, aradaki fiyat farkını vermenin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bunun yanı sıra Honor dört yüz Pro arada sırada otuz üç bin T L civarına düştü. otuz üç bin T L'ye düştü. Düşmeyecektir yüksek ihtimalle ama olur, hani bekleme şansınız olur, düştüğünü görürsünüz. Öyle bir imkan da var, onu söylemek lazım. Meseleyi kısaca toplamak gerekirse Xiaomi'nin yirmi bin T L Poco F altı gerçekten çok baskın bir ürün, özellikle güç arıyorsanız. otuz bin T L F yedi kamera dışında gerçekten çok iyi bir seçenek. otuz bin T L, yirmi dokuz bin T L siz özellikle böyle yirmi dokuz bin, yirmi sekiz bin beş yüz T L falan civarına yakalayabilirseniz, kamerayı da çok sallamıyorsanız o fiyata F yediyi kesinlikle alabilirsiniz. Böyle otuz bir bin T L civarına yaklaşıyorsa orada biraz düşünürsünüz acaba bunu alsam mı diye. Çünkü dediğim gibi otuz dört bin beş yüz T L'ye Honor dört yüz Pro var. Onda da sekiz Gen üç var. Hani sekiz S Gen dört diyoruz. Poco F yedinin bazı noktalarda da üstünlüğü var vesaire vesaire ama Honor dört yüz Pro'nun da kamera üstünlüğü var. Bu sebepten ötürü burada hani F yedi olabilir ama yirmi sekiz bin beş yüz yirmi dokuz bin T L civarında bulabilirseniz olur. Bunu söylemek lazım. Bunları söyledikten sonra otuz bin ile kırk bin T L aralığını konuşmak gerekirse burada üç tane cihaz var. otuz beş bin T L'ye Poco F yedi Pro, otuz beş bin beş yüz otuz altı bin T L'ye on dört T Pro'nun iki yüz elli altı gigabaytı, otuz dokuz bin beş yüz T L'ye Xiaomi on dördün beş yüz on iki gigabaytı. Eğer bütçeniz varsa, ben küçük ekranı sevmeyen biri olarak söylüyorum bunu. Bu üç cihaz arasında Xiaomi on dördü almak bana daha mantıklı geliyor. Çünkü Xiaomi on dört amiral segment diğer ikisinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bunun yanı sıra F yedi Pro'nun bence hiçbir otuz beş bin T L'ye alınabilirliği yok. Direkt doğrudan rakip Honor dört yüz Pro var. Onu bir kenara bırakın, direkt doğrudan rakip on dört T Pro var. Benim kişisel tercihimi sorarsanız hem fiyat biraz daha uygun olduğu için hem de büyük ekrana sahip olduğu için Xiaomi on dört yerine Xiaomi on dört T Pro'yu tercih edebilirdim. Ama siz büyük ekran falan aramıyorsanız Xiaomi on dört tercih etmek mantıklı olabilir. Rakiplerle kıyaslandığında Xiaomi on dört aslında otuz dokuz bin beş yüz T L hakikaten iddialı bir ürün. Onun neslinde ona rakip olarak o fiyat bandında S yirmi dört Plus var. Mesela onda Exynos iki bin dört yüz var. Siz burada sekiz Gen üç alıyorsunuz. Üst nesil segmentte S yirmi beş var, kırk dört bin kırk beş bin T L alabiliyorsunuz. Bir beş bin T L daha vermeniz gerekiyor. Ne alıyorsunuz? sekiz Elite alıyorsunuz. S yirmi dördün kamerasını alıyorsunuz. S yirmi beşte farklı bir şey almıyorsunuz. Daha fazla güncelleme alıyorsunuz. Orada hani otuz dokuz bin beş yüz T L Xiaomi on dört bana mantıksız gelmiyor değil. S yirmi beşin orada Xiaomi on dörde arıza çıkarması için biraz daha böyle kırk iki bin kırk üç bin T L civarına gerilemesi gerekiyor. kırk beş bin T L biraz hani beş bin T L iyi para. Çünkü şöyle bir durum var. kırk bin T L'desiniz. beş bin T L, otuz dokuz bin beş yüz T L'desiniz. beş bin T L daha çıktık S yirmi beş. Bir beş bin T L daha koyarız. Xiaomi on beşe çıkarız. Veya S yirmi beş Plus'a çıkarız elli iki bin T L'ye. Veya Honor Magic yedi Pro. Hani çıktıkça çıkıyoruz. Bazıları çıkabiliyordur. Hani çünkü böyle arada kalanlar var. Bütçesi var ama hak ediyor mu diye bir soru geliyor orada. Onlar için mesela gidersiniz Honor Magic yedi Pro'ya çıkarsınız. S yirmi beş Plus'a çıkarsınız. Bu sebepten ötürü aradaki fiyat farkını biraz korumak lazım. Ancak hani benim böyle bir çıkış imkanım yok. Ben bütçeyi öyle arttıramam. O zaman otuz beş bin beş yüz T L Xiaomi on dört T Pro, üç bin T L daha tasarruf edelim. Hem de büyük ekranı var. Neden olmasın? Xiaomi on dört yerine de tercih edilebilir. Ama ben hani alabileceğim en kaliteli cihazı istiyorum. Küçük ekranda benim için sorun değil. Ve ben Xiaomi istiyorum. Xiaomi on dört bulunduğu fiyat bandında iyi. Bir Xiaomi cihazı olarak da iyi. Diğer markalarla kıyaslandığında da iyi. Çünkü dediğim gibi o fiyat bandında siz S yirmi dört Plus alıyorsunuz. S yirmi dört Plus rakip hani Exynos istemeyebilirsiniz. Orada Xiaomi on dört var. Kamera sensörü büyük. Kutudan adaptör çıkıyor doksan watt. Genel olarak da özellikleri iyi. Xiaomi on dört olabilir. Bunları söyledikten sonra bizim kırk bin T L üstünde konuşmamız gereken dört tane cihaz var. Poco F yedi Ultra, Xiaomi on dört Ultra, Xiaomi on beş ve Xiaomi on beş Ultra. Bir defa Poco F yedi Ultra sekiz Elite'de kırk yedi bin T L'ye satılıyor. Ben Poco F yedi Ultra'nın kırk yedi bin T L'ye kesinlikle alınabilir bir cihaz olduğunu düşünmüyorum. O kırk yedinin daha düşmesi gerekiyor. kırk iki kırk üç bin T L civarlarına düşmesi gerekiyor. F yedi Ultra'nın o kadar kaliteli bir cihaz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sen kırk yedi bin T L'ye satılamazsın. kırk yedi kırk sekiz bin T L'ye satılamazsın. Bugün elli dört bin T L olsa da daha dün elli bir bin beş yüz T L, elli iki bin T L Honor Magic yedi Pro vardı. Honor Magic yedi Pro'nun o fiyatta olduğu yerde işi zor Poco F yedi Ultra'nın, bayağı zor. Bunun yanı sıra elli iki bin elli üç bin T L'ye yine Xiaomi on beş var. Xiaomi on beş varken hani F yedi Ultra'yı ne kadar konuşmaya gerek var? Ben size daha beterini söyleyeyim. Şimdi kırk yedi bin T L diyorsunuz. elli yedi bin yedi yüz T L on dört Ultra var. Tamam sekiz Gen üç var ama on dört Ultra ile Poco F yedi Ultra'nın bak arada on bin T L'lik çok büyük bir fiyat farkı olmasına rağmen söylüyorum. Kıyas şansı yok. on dört Ultra ile F yedi Ultra'nın kıyas şansı yok. Yani ben çıktım kırk yedi bin T L'ye Poco cihazı alacağım. Diğer tarafta on bin T L daha veriyorsunuz. Tek eksiği sekiz Gen üç. Xiaomi'nin geçen seneki en tepe cihazını alıyorsunuz. E kırk yedi bin T L'de çok para, elli yedi bin T L'de çok para. Bu sebepten ötürü ben hani F yedi Ultra'nın kesinlikle olur bir tarafı olduğunu düşünmüyorum. Bunları söyledikten sonra burada bizim kıyaslamamız gereken iki tane cihaz var. Xiaomi on beş ile Xiaomi on dört Ultra. Xiaomi on beş bugün elli üç bin elli iki bin T L civarına satılıyor. Xiaomi on dört Ultra'da elli yedi bin yedi yüz T L satılıyor. Bu Xiaomi on dört ile Xiaomi on dört Ultra tekrardan piyasaya satışa çıktı. otuz dokuz bin beş yüz T L'den biri, elli yedi bin yedi yüz T L'den biri çıktı. Daha önceden bu fiyatları görmemiş olabilirsiniz. Bunlar yeniden tekrardan satışa çıktı. Şimdi ben şunu açık ve net söyleyeyim. Xiaomi on beşte sekiz Elite var, elli üç bin T L satılıyor falan filan ama sekiz Gen üç dışında ben Xiaomi on dört Ultra'nın Xiaomi on beşten daha üstün olduğunu düşünüyorum. Daha üstün zaten, hani onu tartışmaya gerek yok da. elli üç bin T L Xiaomi on beş almaktansa elli yedi bin yedi yüz T L kesinlikle ben Xiaomi on dört Ultra'yı alırdım. Başlı başına zaten birinci kamera sensörü, Sony'nin birinci kamera sensörünü alıyorsunuz. Bu bile başlı başına benim için bir seçim sebebi. Kameraya dikkat eden biri olarak. Diğer tarafta siz bir bölü bir nokta otuz bir inçlik Light Fusion dokuz yüz sensörünü alıyorsunuz. Bu çok yüksek ihtimalle OmniVision tarafından özelleştirilen bir sensör Xiaomi için. Burada hani kamera paketi üstün. Mesela ekran çözünürlüğü de üstün. Mesela siz on iki gigabayt RAM yerine on altı gigabayt RAM alıyorsunuz gibi mesela böyle ufak ufak on dört Ultra'nın Ultra olmasının getirdiği şeyler de var. Burada hani şunu söylemek lazım. Xiaomi on dört Ultra bir nesil geri diye hani bu cihazı böyle düşük görmeye gerek yok. on beş Ultra dediğimiz ürün özellikle zoom kamerası tarafında ciddi bir iyileştirme getiriyor. Buna hiçbir itirazım yok. Ama siz on dört Ultra'da da elli yedi bin T L için gerçekten çok iyi bir kamera paketi alıyorsunuz. Ha şu var, hani altmış altı bin T L Vivo X iki yüz Pro var ama altmış altı bin T L mesela altmış üç bin T L olsaydı bir tereddüte düşerdik. Orada Vivo X iki yüz Pro var diye ama o altmış altı bin T L, bu elli yedi bin T L, dokuz bin T L'lik bir fiyat farkı var. Hadi sekiz bin T L olsun. Xiaomi on beşe kıyaslandığında da biri elli üç bin T L, öbürü elli yedi bin yedi yüz T L. Ben kesinlikle büyük ekran taraftarı olduğum için de bunu söylüyorum. Ben kesinlikle Xiaomi on dört Ultra'yı alırdım. Burada kesinlikle Xiaomi on dört Ultra'nın genel kullanıcı için de tercih edilmesi gereken cihaz olduğunu düşünüyorum. Burada kıyaslamayı şöyle yapabilirsiniz. Tam olarak öyle değil ama buna benzer bir kıyaslama. Xiaomi on dört Ultra dediğimiz ürün S yirmi dört Ultra'ya denk geliyor. Xiaomi on beş dediğimiz ürün S yirmi beşe denk geliyor. Biraz daha hani tam böyle nitelendirilemez ama segment olarak bu şekilde konuşabiliriz. S yirmi dört Ultra varken S yirmi beş alır mısınız? Aradaki fiyat farkı mesela biri elli üç bin, biri elli yedi bin T L olsun. Mesela ben S yirmi dört Ultra'yı alırım. Burada da Xiaomi on dört Ultra varken ben Xiaomi on beşi almazdım. Sırf sekiz Elite var diye. Yani sekiz Gen üç almışsınız, hiç, hiçbir problem yok. Hiçbir problem. sekiz Gen iki almışsınız, hiçbir problem yok. sekiz Gen birde problem vardı. Yani şunu söyleyeyim. sekiz Gen birin bile bugün gideri var. Sadece sekiz Gen birin çok ciddi ısınma problemi vardı. sekiz Gen ikide çok ciddi bir sıçrama oldu. Yoksa güç olarak sekiz Gen bir güçsüz bir işlemci değildi. Bunu da çok hani karıştırmaya gerek yok. Burada diyorum ben, ben kesinlikle Xiaomi on dört Ultra'yı alırdım. Hiç düşünmeden Xiaomi on dört Ultra'yı alırdım. Genel kullanıcıya da Xiaomi on dört Ultra'yı tercih ediyorum. Sizin hani sekiz Elite'e ihtiyacınız yok. sekiz Gen üç hayli hayli yeter. Ama kesinlikle daha iyi bir kamera paketi alıyorsunuz. Ana kamerada olsun, yardımcı kameralarda olsun. Mesela bunu bir örneği vereyim. Hani birinci sensör var. bir bölü bir nokta otuz bir inçlik bir sensör var. Ana kamera sensörü büyük. Bunun yanı sıra on dört Ultra'da fazladan bir tane daha kamera var. on beşte kıyaslandığında birinde üç tane, birinde dört tane kamera var. Xiaomi on beşin yardımcı kameralarına baktığınızda bir bölü iki nokta yetmiş altı inçlik J N beş ile yine bir bölü iki nokta yetmiş altı inçlik J N bir var. Bir diğer taraftan on dört Ultra'nın yardımcı kameralarına bakarsanız bir bölü iki nokta elli bir inçlik I M X sekiz yüz elli sekiz sensörleri var. Sensörler biraz daha büyük, daha fazla kamera var. Bunun yanı sıra üç nokta iki x optik zoom diyorsunuz, beş x optik zoom diyorsunuz. Zoom konusunda da iki tane tahsis edilmiş kamera var. Yani on dört Ultra'nın kamera paketi daha iyi. Bunun hani daha uzatmaya da gerek yok açık konuşmak gerekirse. Burada ben kesinlikle on dört Ultra'yı alırdım. Bunu söyledikten sonra bizim son konuşmamız gereken cihaz ve şunu söylemek lazım. on dört Ultra şu an bulunduğu fiyat bandında bir tane rakibi var. elli dört bin T L'ye satılan Honor Magic yedi Pro. Honor Magic yedi Pro'nun zoom kamerası H P üç. Ben bunu bir videoda H P dokuz demişim. Sonradan baktım H P üç. bir bölü bir nokta dört inçlik bir kamera.
Zoom'larının kıyaslanması gerekiyor ama ana kamera sensörü olarak Xiaomi on dört Ultra'nın ana kamera sensörü daha büyük, daha iyi. Ben ikisi arasında kalsaydım sekiz Elite'e rağmen Honor Magic yedi Pro yerine sırf bu bir inç kamera sensörü, Sony kamera sensörü mevzusundan ötürü Xiaomi on dört Ultra'yı bir düşünürdüm. Hani ben manuel ayarlarla falan filan da uğraşıyorum. Orada hani donanım istiyorum diyebilirdim. Ancak hani Honor Magic yedi Pro'yu alan bir kişiye Xiaomi on dört Ultra yerine niye bunu aldın demem, haklı sebepleri var. En başta sekiz Elite, en başta zoom kamerası. Ama şunu söylemek lazım, on dört Ultra rekabetçi bir yerde duruyor. Hani nasıl S yirmi dört Ultra Honor Magic yedi Pro'ya karşı bir rekabetçi olarak duruyordu. Evet, Xiaomi on dört Ultra da rekabetçi olarak duruyor. Bunun yanı sıra sizin kamera beklentiniz varsa altmış altı bin T L'ye çıkabiliyorsanız Vivo X iki yüz Pro gerçekten iddialı bir seçenek. Hani Vivo'nun da kamerası iyidir. Mesela Xiaomi on dört Ultra'nın üzerine kamera sensörü daha küçük ama ana kamera sensörü daha küçük ama zoom kamerası daha iyi. Bir de Vivo'nun hani yazılımı da iyidir vesaire vesaire. Kamera yazılımı konusunda, kamera performans konusunda kendisini kanıtlamış bir firma. Burada hani Vivo da düşünülebilir. X iki yüz Pro ama kaç para? altı bin lira, dokuz bin lira daha fazla para vermeniz gerekiyor. Orada da kalkıp şunu düşünürsünüz. E ben MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüz alıyorum. Belki MediaTek'i sevmezsiniz. Madem yetmiş bin T L çıktık, S yirmi beş Ultra'ya da bakarım, Xiaomi on beş Ultra'ya da bakarım diyebilirsiniz. Hani o çıkışın bir sonu yok. Orada hani onun kıyaslamasını kendiniz yapmanız gerekiyor. Bunları söyledikten sonra bizim aslında son konuşmamız gereken cihaz Xiaomi on beş Ultra. Şimdi ben güncel fiyatı bir ara çok yüksekti Xiaomi on beş Ultra'nın. Ben tekrardan fiyatına bakmak istiyorum. Xiaomi on beş Ultra normalde Türkiye garantili olarak yetmiş bin T L civarında satılıyordu. İthalatçı garantili fiyatlarını dikkate almıyoruz dediğim gibi yetmiş bin T L, yetmiş iki bin T L. O zaman gerçekten iyiydi. Bence hani gayet iyi bir konumdaydı. Zaten Xiaomi'nin en tepe cihazı. Buna kesinlikle kötü diyemeyiz. Ancak şu an hani yetmiş beş bin T L'lik bir fiyat görüyorum. yetmiş beş bin beş yüz T L'lik bir fiyat. Genel olarak oturmuş fiyat yetmiş sekiz bin T L, yetmiş yedi bin dokuz yüz T L. Bu bir amiral gemisi. yetmiş dokuz bin T L'ye de alırsınız. Xiaomi'nin en tepe cihazı. Ama yakında Xiaomi on altı Ultra çıkacak. Mesela onu bekleyebilirsiniz. Ha o doksan bin T L'den çıkar. Ona yapacak bir şey yok. Ha yakında dediğimde Mart'ta falan. Şubat'ta, Mart'ta. Onu da söylemek lazım. Çok yakında yeni iPhone'lar çıkacak. Yani yetmiş sekiz bin T L diyoruz. Pro Max de yüz bin T L'ye çıktı diyelim. Tam yirmi bin T L'lik fiyat farkı vardı ama siz zaten seksen bin T L'lik fiyat alıyorsunuz. yirmi bin T L'lik bir fiyat farkında vermeyi düşünebilirsiniz. O kullanıcı profiline hitap etmeye çalışıyorum ben. iPhone'ları beklemek, görmek de bir seçenek. iPhone'ları beklemedik diyelim. on altı Pro Max, hani iOS istiyorsanız on altı Pro Max alırsınız zaten. Xiaomi'yi almazsınız. S yirmi beş Ultra var Android bakıyorsanız. Bu biraz kişisel tercih. S yirmi beş Ultra'da olur, on beş Ultra'da olur. Oturun hani bir kamera kıyaslamasına bakın. Hangisinin kamera dokusunu daha çok beğendiniz? Mesela hangisinin yazılımını daha çok beğeniyorsunuz? Bu gibi konular var. Burada hani seçim yapmak size kalmış. on beş Ultra öyle çok fazla yorumlanacak bir cihaz değil. Ama on dört Ultra elli yedi bin yedi yüz T L'ye satılıyor. Bu cihaz kaç bin lira? yetmiş sekiz bin T L. Öbür cihaz elli yedi bin lira. Mesela şöyle oturup düşündüğümde çok fazla bütçem yok ama ben bir tane cihaz alayım, çok fazla kullanayım. Çok uzun süre kullanayım ama kaliteli de bir cihaz istiyorum. O ve Xiaomi bir cihaz istiyorum. elli yedi bin T L'ye Xiaomi on dört Ultra varken herhalde yetmiş sekiz bin T L'ye Xiaomi on beş Ultra'yı ben almazdım. Çünkü yirmi bin T L'lik bir fiyat farkı diyoruz. Var arada bir şeyler. Zoom kamerasında iyileşme var. İşlemci daha ileriye gidiyor. Ama bütçesi o kadar esnek olmayan bir kişi için de yirmi bin T L fiyat farkı Xiaomi özelinde konuşursak çok. Yani Xiaomi on dört Ultra premium bir amiral gemisi olarak şu an iyi fiyatlarda duru bulunuyor. Bunu açık söylemek gerekiyor. Xiaomi on beş yerine de mesela ben bunun tercih edilmesi gerektiğini zaten kaç defa söyledim. Tekrar da söylüyorum. Bunları söyledikten sonra ben olsam hangi Xiaomi'yi alırdım videosunu olabildiğince açıklayıcı bir şekilde rakiplerini de dikkate alarak tamamlayabildiğimi düşünüyorum. Videonun başında söylediklerimi tekrar söyleyeyim. Telegram kanalına davetlisiniz. Video bildirimlerini yapıyorum. Bunun yanı sıra ürün paylaşımları yapıyorum. Instagram'dan takip edebilir, doğrudan soru sorabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bunun yanı sıra yine forum üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Bu ürünlerin satış ortaklığı bağlantısı açıklamada bulunuyor. Bu bağlantıdan uygulamaya gidip herhangi bir alışveriş yaparsanız komisyon kazanırım. Bunu da not düşmüş olayım. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.